Boş!
Yap!
Boş yaptın.
Boş yaptın.
Evet arkadaşlar, bugün çevir şişeyi vur kaçanı oynayacağız.
İşte bu boş.
Aykut arkadaşımız da bugün misafir olarak burada. <laughs> Misafir olarak burada Aykut arkadaşımız, şimdi çekeceğiz. Güzel eğlenceli bir video olacak umarım. 2, 3.
Lan oğlum kime geldi?
Sen de oğlum, sen de.
Ben de değil lan, Baki'ye gelmişti.
Sen de mal.
Harbi mi?
Sen de lan.
Atıyor muyum?
At yumurtanı at.
Lan baştan.
Lan ne baştan oğlum ya?
Abi olmadı bir daha ya lan, Baki'ye geldi lan.
Lan ben o kadar kaçtım lan.
Amına koyayım, mal mıyız lan biz?
<laughs> Aa, böyle bir şey yok lan. Böyle bunu koyacak mı?
Ama sen de baba ya. Sen de lan.
Abi bak.
Lan ben o kadar kaçtım lan.
Ben de değil ya. Oğlum ayağından sekti en son seni, yoksa Baki'deydi ha.
Kardeş dur.
Abi bu hiç böyle olmadı. Bak ben çok sakat yerdeyim. Sikerim ya.
Ne yapacağım abi, dur orada. Küfretme lan.
Sikerim oğlum.
Oğlum biraz şu tarafa gelin lan baba, yumurta ne anlam varmış lan.
Milyonlarca insan izliyor oğlum bizi.
<laughs>
Mesela yani.
Şuraya gel baba gel.
Reis bak hele. Tam net olsun ya.
Ben niye çevirdim ki?
Lan salak mısın oğlum ya?
Lan ayağına çarptı adamın en son, yoksa ben de değildi.
Bende. Gitmeden bağırak o zaman. Osman sen ne diye?
Tamam.
Tamam hadi. Siktir be, vuramadım amına koyayım.
Yes!
Ya bak hele. Siz çok çapraza kaçıyorsunuz.
Ulan salak. Ulan.
Hadi baki çıktın da gel.
Ben oynamıyor mu bir daha? Ya olmaz öyle ya, ben zevk alamadım ya.
Erken biter ha.
Kanki tamam, erken bitecek zaten.
Hey erken misin?
Sıkıntı yok. Eğer çok zevkli gelirse kamerası da oynarız.
Bir el daha yaparız. Yok.
Tamam.
Kim?
Osman çevirecek Osman.
Osman çeviriyor. Çeviriyor. Kim de bu? Kim?
Nasıl? <laughs> Neden vurdun? Neden vurdun onu?
Oğlum sikerler ha.
Hayır hayır hayır.
Sikerler ha.
Hayır.
Yapma.
Vuruldun mu sen?
Yok oğlum demedi.
Baba yumurta nasıl havada parçalandı lan?
Yerde patladı lan.
Ne bileyim nerede pat.
Altından kırık geldi yani yumurta.
Çık salan oğlum.
Osman.
Şimdi ikimiz miyiz?
Ben vururum ama ha, inşallah bana gelmez.
İnşallah <laughs> yarın. Daha yakınım ha.
Allah Allah. Ne olacak şimdi?
Sana gelse ben kaçacağım, bana gelse. Hardcore beyaz işte.
Bu oyun zevkliymiş ya.
Ben mi çeviriyorum bu sefer?
Aynen.
İlk defa bir oyundan zevk aldım.
Boşa gelirse ne yapacağız? Bitirek oyunu.
He?
Boşa gelirse oyunu bitirek.
Olmaz lan öyle.
Sen ne o zaman ya?
Lan salak herif.
Aa!
Atma tamam.
Oğlum sekişe bak lan.
Ne oldu sen ne yapmadın?
3 kere sekti oğlum.
Ne?
3 kere sekti yumurta.
Oğlum yumurta kırılmadı. 3 defa sekti yumurta.
3 kere sekti lan.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Osman sen niye kaçtın?
Mal mısın sen ya?
Oğlum.
Lan ne bileyim lan.
Bak hele siz kaçın biz atak sürekli.
Oğlum bak.
Bir daha bir daha bir daha.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
<laughs> İlla vuracağım ha.
Oğlum sikerler ha.
Ben çeviriyorum o zaman.
Niye?
<laughs>
Tamam hadi hadi.
Zaten ben öleceğim de.
Ah!
Gel. Hele.
Ben abi yumurta kaygan yumurta.
Oğlum siz mal mısınız lan?
Arel'le ifşa olduk ya millete.
Siz mal mısınız kardeş? Bir dakika.
Ya kalmaz bir şey almaz.
Bak hele bir tur daha tak be.
Gelmem ya.
250 lira para verdim ben buna.
Bak hele bir tur daha tak.
Sikemez.
Bir tur daha tak ya.
Hadi.
He?
Bir tur daha tak.
Tamam hadi.
Zevkine.
Yok oğlum.
Amanım niye attınız ki o kadar yumurtayı?
Haytadır. Var bayağı yumurta var mı?
1 2.
Şimdi bu turun kazananı benim arkadaşlar. Çok zevkli geldi oyun, bir daha oynuyor. Hadi.
İlk defa haz aldım.
Dur dur. Bunu üçünüz mü oynasanız ya, ben anlamadım
Ama
Yok lan gel.
bu oyunu.
nişancılığımız
Ya sen de sen de.
Oğlum.
çok kötü ya.
Harbi yumurtanın biri üstünden gidiyor atma ama.
Oğlum.
Ben yer değiştireceğim
O
Gerizekalı uzaya
onu.
kaydı izleyin tamam mı Baki'nin attığını.
attı.
Sıçradı lan yumurta. Bildiğin 3 defa.
Görünmez.
Bak geri beri gelin oğlum ya.
Kim çeviriyor?
Ben çeviririm lan bu sefer birader. Allah'ın için.
Lan yumurta var önümde.
Hazır mısınız?
İnşallah vurmam onu. Yarraydın.
Dur lan dur lan dur.
Lan yumurta elimde kırıldı.
Lan oğlum.
Yumurta elimde kırıldı ya. Bak.
Kanka kabuk geldi.
Yok lan ben bir daha atlam oğlum ya. Şaşırır insan.
Kabuğu değdi, kabuk değdi.
Kabuk geldi kanka sana.
Kabuk değdi birader.
Bana kabuk değdi ya. Yok lan yok değmedi oğlum ya.
Değdi. Kabuk değdi oğlum, değdi
Kazandım.
Lan değmedi ya.
ya.
Değdi değdi çık çık çık.
Yok
Kazandım.
Lan gözümün önünde değdi.
oğlum değmedi lan.
Değdi.
Kazandım.
Ben var mı kardeşiz? Bakın.
Değdi oğlum.
Varsa.
Şimdi yemişim yumurta orada götünden düştü, ben gördüm ya.
Oğlum belki adam yere attı.
Götünden düştü hadi.
Gerçeksiniz o işi. Bu tekrar birader.
Hayır hayır ya.
Lan oğlum vuramadın sen.
Lan.
Yumurta dayanmıyor ya.
Abi bak yumurta elime aldım iki yaktı. Yoksa amına koyduydum.
Tamam çık kardeş vuramadın.
Lan ne vurdum lan?
Lan hani lan?
Ona karısı sen çıktın. Lan kabuk değdi, ben düştü ya, senden düştü
Vuramadı ki beni.
Hadi hadi hadi.
öyle gördüm. Hadi başla bak herkes oynuyor.
Aç.
Beri gelin.
Gel lan beri gel. Osman yumurta yakın durma sikerim.
Lan ben nasıl kaçacağım?
Herkes eşit uzakta olsun şuraya.
La harbiden ya.
Gel lan geri gel.
O zaman ben buraya geliyorum.
Geri gel.
Lan oğlum gel.
Sen geçsene oğlum yerine.
Dur oğlum. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Geç bir tarafa.
Abi bak hem ben oraya koyuyorsunuz hem diyorsunuz ki yakındır.
Geç kardeş.
O zaman burada hadi.
Tamam sen şeyin yerine geç.
Hayır hayır.
Geç sen eski yerine geç. Oğlum Cevat abiyle karşılıklıyım.
Tamam sıkıntı yok hadi.
Allah'ım ya.
Ben şu kamera görüyor zaten her türlü kaçarım.
Gelmedi ha. Aykut. Oğlum iyi koşuyor ha. <laughs> Şaka maka var ya.
İğrenç yumurta koktu ya.
Hakkıyla attın yani yumurtayı. Hadi gelin. Gel şöyle.
Aykut abinin yerine ben geçiyorum zaten. Sen yine yerine geç.
Durun orada. Şöyle 3.
Abi gelsen ne olacak?
Gelmez.
Bak çıkmıyor ha.
Şöyle yumurtamız bitmesin de.
Beynim sarsıldı lan.
Aa, <laughs> nasıl attım lan ben onu birader?
Burayı slow motion.
Ayağımını sikeyim baktım yumurta geliyor.
Adam nişancı. Şimdi bu final kazanan mı oluyor?
Gel şöyle düzde yapalım, bu fazla şey yapalım, kaçalım. Yumurta geç olarak, yumurta geç olarak en azından şey açılsın.
Yok abi ya. Tamam lan. Çeviriyorum ha ellerimle.
Final ha.
Final abi çekiyor mu?
Gene finale kaldım he.
Gelirken atsana, gelirken.
He?
Gelirken bir tane atsana. Haber yok ki.
Geliyor mu?
Gördüm ki, gördüm ki.
<laughs> Neyi gördün? Neyi gördün lan? Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın lan? <laughs> Gel hadi gel.
Ayva yedik gene ya.
Kardeş ama sağlam yedin ha. Tek vurulan sensin.
Hadi gelirken şey mi amına koyayım ya?
Adam akıllı vurulan sensin.
<laughs> Lan.
Elim sarsıldı lan.
Harbi güzel düştü değil mi kanka? Ben attım sadece gördüm. Kafada bir şey patladı.
O seken yumurtayı getir lan.
Lan yok oldu, yok oldu.
Tutarım şimdi ha.
Tamam gel hadi gel.
Gel tamam gel hadi.
İşi yok lan.
Bir tanesi bana versene, bana ver. Bana, bana ver.
Bak bırakıyorum Osman, görüyor musun beni?
Hayır.
Bak bana, bırakıyorum.
Lan.
Ver bana.
Al.
Görüyor görüyor.
Tut tut.
Görmezsen görmez, at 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 at
Kapabilecek misin?
At at at.
lan at at.
Nereye gitti lan amına koyayım? 3 tane sırtlan.
Oğlum gel, eğer biz yakalarsak kötü yaparız. Gel hadi gel.
At hadi at.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenin.
Ben
Amin.
Yorum yapın.
kazandım.
Beğenin.
Kim kazandı? Evet, Cevat vuramadı.
Ya?
Kepi göster, kepi.
Ben vuramadım ya.
Kaç tane daha var lan?
3.
Kepi göster.
Ne?
Kepi göster.
Kep mi?
Bana kep denir.
Vallahi.
De git amına koyayım.
Vallahi mı lan? Evet arkadaşlar, aydınlandık.
Şehirli uşağı değil.
<laughs>
Şehirli uşağı değil mi?
Bir tane baki. Herkese birer tane düştü mü? 1, 8, 9, 10,
Kep. Vur şuna vur.
İki tanesini sen kırdın.
11, 12, 13, 14 olmuş tamam.
Vur şuna vur.
Matematik.
Gel oğlum, vallahi yok lan.
Osman.
Gel şuraya bir röportaj ver kardeş. Baki'nin kafasında yumurta nasıl kırıldı kardeş? Hadi lan yiyorsa onu yapsana, Allah'ını seversen.
Şimdi arkadaşlar kazandım. Görüşürüz abi.
<laughs> Bence o yumurtalar da kafanda kır birader. <laughs>
Oğlum yapacağım siz kendine öyle bakıyorsunuz ya.
Sikeceğiz mi amına tövbe yarabbi ya.
Gel şöyle sen kadrajdan çık da tek dursun kadrajda bu.
Ne duymak istiyorsun ya? Oradan konuş.
Gel lan beri gel.
Yumurtayı çakar.
Beri gel, beri gel.
Gel amına.
Hadi yap. Tekne burada.
Kazandım. <coughs> Yumurta parası çıktı.
Tamam hadi konuş hadi.
Bu kadar ya. İstiyorsunuz sorun.
Kazandım.
Evet.
Bir tane yumurtayı da kafanda kır.
Oraya ne oldu? İşedin mi? İşedin mi oraya?
Bak buraya yumurta şey oldu.
Tamam kafanda yumurtayı kır.
İmkanı yok öyle bu arada.
Mustafa ben andar adam.
Bence yapmalısın.
Yok.
Eğer yapmazsan biz üstünde kırarak kötü olur senin için.
Üçü de bende.
Tam Galatasaray forman arabada.
Ya sikeceğim ha. Lan ne? Abi bu programda niye kazanan böyle bir şeyler oluyor?
Kim? Kim kazandı ki şimdiye kadar?
Şu an kazan.
Oğlum. Koy yumurtalar yerine. Kimse bir şey yapamaz.
Ben misin Baki?
Ben varım oğlum.
Baki abim var ha. Neyse ne diyeyim yeter abi.
Baki ile aranızda kaç yaş var?
Diğer oyuna geç.
Aynı yaştasınız değil mi siz?
Evet.
Hayır, hayır.
Lan gevşek!
Lan nereye gitti yumurtalar?
Oğlum sen ayva yedin üstüme.
Niye bir göz kırp biz anlaştık Cevat'la orada.
Tamam ama aha, hamilelik mevzu.
Tut lan tut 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 Allah'ın için tut.
Hayır, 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 hayır.
Tut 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 tut.
Kazandım lan.
Adam!
Bravo.
Lan arabaya jandarma geliyor, jandarma, jandarma.
Jandarma gelmiş, jandarma.
I'm I am winner man.
Aa, böyle bitiririz işte kardeş.